Bugün on bir Eylül Perşembe. Sizler için özenle hazırladığımız, piyasalara günaydın dediğimiz günlük programımız dokuz elli dokuza tekrar hoş geldiniz. Bu programımız, Colendi Menkul Değerler Araştırma Birimi'nin günlük bülteni temel alınarak hazırlanmıştır ve tabii ki burada konuşulanlar hiçbir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Şimdi gelin piyasalarda dün neler oldu, bugün nelere dikkat etmelisiniz, ee, bunlara birlikte bir bakalım. Dün küresel piyasalarda gözler evet Amerika Birleşik Devletleri'ndeydi. Üretici fiyat endeksi yani üfe verileri geldi. Beklentilerin biraz altında kaldı diyebiliriz.
Hı hı.
Ağustos ayında aylık yüzde sıfır virgül birlik bir artış gördük. Piyasa beklentisi yüzde sıfır virgül üçtü. Yıllık artışta yüzde iki virgül altı ile yüzde üç nokta üçlük beklentinin gerisinde kaldı.
Evet, bu veri sonrası zaten Başkan Trump'tan da hemen bir Fed'e faiz indirimi çağrısı geldi, onu da gördük.
Aynen. Bir de mortgage tarafında ilginç bir gelişme var değil mi? otuz yıllık faizler yüzde altı virgül kırk dokuza kadar geriledi. Neredeyse iki yılın en düşüğü bu seviye.
Evet, bu üfe verisi aslında enflasyon baskısının bir miktar hani hafiflediğine işaret ediyor olabilir. Ama tabii asıl belirleyici olacak veri bugün gelecek olan tüketici fiyat endeksi yani TÜFE.
Kesinlikle.
Eğer o TÜFE de beklentilerin altında kalırsa o zaman piyasalar Fed'in daha cesur bir faiz indirimi yapabileceğini, belki de elli baz puanlık yani yüzde sıfır virgül beşlik bir indirim ihtimalini daha güçlü fiyatlamaya başlayabilir.
Anladım. Global tarafta başka neler vardı?
Çin'den gelen TÜFE verisi vardı, o nötr geldi, beklentilere yakındı diyebiliriz. Avrupa'da ise gündem biraz daha siyasi, işte Avrupa Birliği Komisyonu'nun İsrail'e desteği durdurma kararı, Fransa'da yeni başbakan atanması gibi konular takip ediliyor.
Peki yurt içine dönersek, burada da önemli veriler vardı dün. Temmuz ayı inşaat maliyetleri mesela, yıllık bazda yüzde yirmi iki virgül doksan sekiz artmış. Oldukça yüksek bir oran bu.
Evet, maliyet baskısı devam ediyor orada.
Diğer yandan sanayi üretimi Temmuz'da aylık bazda yüzde bir virgül sekiz azalsa da yıllık bazda yüzde beşlik bir artış göstermeyi başardı. Bu da fena değil aslında.
Ama yıllık bazdaki artış olumlu.
Bir de tabii Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın Eurobond ihracı vardı. iki milyar dolarlık ihraca üç katın üzerinde talep gelmesi. Bence bu oldukça önemli bir gelişmeydi.
Kesinlikle. Özellikle o Eurobond ihracına gelen güçlü talep, dış finansman açısından pozitif bir sinyal olarak algılandı piyasada. Bugün ise içeride tüm gözler e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu toplantısında olacak. Faiz kararı saat on dörtte açıklanacak.
Beklentiler ne yönde ağırlıklı olarak?
Genel beklenti iki yüz baz puanlık bir indirim yönünde yoğunlaşmış durumda ama piyasadaki medyan tahmine baktığımızda iki yüz elli baz puanlık yani yüzde iki buçukluk bir indirime işaret ediyor. Yani sürpriz bir iki yüz elli puanlık indirim de gelebilir.
Anladım.
Kararın kendisi kadar mesajlar da önemli olacak sanırım.
Aynen öyle. Karar metninde verilecek mesajlar çok kritik olacak. Özellikle yıl sonu enflasyon ve faiz patikasına dair ipuçları aranacak metinde. Dün Borsa İstanbul'daki hareketlilik de biraz bu beklentiyi yansıtıyordu aslında.
Evet, bankacılık endeksi dikkat çekti değil mi?
Kesinlikle. Bankacılık endeksi yüzde iki virgül sıfır beş yükseldi ve bist yüz endeksi de günü yüzde sıfır virgül doksan altı artışla on bin beş yüz seksen altı puandan kapattı. Teknik olarak bakanlar için de on bin sekiz yüz ve on bir bin seviyeleri direnç olarak izlenebilir.
O zaman bugün takip etmeniz gereken önemli saatleri bir özetleyelim. Saat onda Türkiye perakende satış verileri var. Öğleden sonra on dörtte bizim Merkez Bankası'nın faiz kararı, hemen ardından on beş on beşte Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı gelecek ve on beş otuzda da Amerika Birleşik Devletleri tüfe verisi açıklanacak. Yani oldukça yoğun bir veri akışı var bugün.
Evet, oldukça hareketli bir gün olacak gibi görünüyor.
Son olarak birkaç şirket haberini de hızlıca geçelim isterseniz.
Tabii.
Aksigorta, Ağustos ayında prim üretimini yıllık yüzde on dört arttırarak iki buçuk milyar T L'ye çıkarmış. Alfa Solar Enerji, Romanya'da yedi yüz yetmiş bin euroya bir şirket satın almış ve üzerine iki virgül kırk dokuz milyon euro maliyetle yeni bir güneş enerji santrali yani GES kurma kararı almış.
Enerji tarafında yatırımlar devam ediyor.
Evet, C V Enerji de Antalya'daki bir gayrimenkulünü bir virgül sekiz milyar T L'ye ziraat katılıma satıp geri kiralama işlemi yapmış, finansman yöntemi olarak kullanılmış anlaşılan. Pegasus tarafında ise Ağustos ayı yolcu sayısı geçen yıla göre yüzde on yedi artmış, dört virgül yirmi dokuz milyona ulaşmış, doluluk oranı da yüzde doksan nokta dokuzla gayet iyi seviyede.
Havacılık sektörü güçlü seyrini koruyor.
Aynen. Son olarak Pamel yenilenebilir elektrikte kayıtlı sermaye tavanını iki milyar T L'ye yükseltmek için Sermaye Piyasası Kurulu'ndan onay almış.
Hı hı.
Evet, dokuz elli dokuzda bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Piyasaları ve öne çıkan gelişmeleri sizler için derlemeye çalıştık. Herkese harika ve umarız bol kazançlı bir gün diliyoruz. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.